Selam, doğru yola uyanlara olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi kendisinin olan alemlerin Rabbi Allah, her türlü eksiklikten uzaktır, her şeyden yücedir. Rabbimiz bize nurların en güzeli Kur'an'la nurunu indirerek bize üzerimizdeki nimetini tamamladığını bize müjdelemiştir. Bununla beraber, bununla beraber insanlar ne yazık ki çoğumuz bunun kıymetini ne yazık ki bilmiyoruz ve Rabbimiz diyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İnsanların hesap verecekleri gün yaklaştı. Onlar ise hala gaflet içinde aldırmıyorlar. Hala gaflet içerisinde ne yaptığını bilmez bir halde dünya zevkini, eğlencesini ardına düşmüş insanların çoğu ne yazık ki. Oysa hesap günü bir soluk alamamak, o son soluğumuzu ne zaman tüketeceğimiz belli olmayan o son soluk kadar yakın olan hesap gününü ardına atıp bu dünyanın kazancının ardına düşmek, biteceği kesin olan, ölümün kesin olduğu bir yerde bütün birikimi buraya yapmak ne kadar kötü. Sonsuz ahiret, sonsuzluk için yaratılan varlıklarız. Bunu bütün delilleri ortadaysa bunun için çalışmamak, yaşamamak ne kadar büyük bir acı, büyük bir kayıp. Rablerinden kendilerine gelen her yeni uyarıyı mutlaka eğlenerek dinliyorlar. O e, gaflet içerisinde aldırmayanlar, dünya hayatına dalanlar, Rablerinin kendilerine Rablerinden gelen her uyarıyı eğlenerek dinliyorlar. Kalpleri ise hep oyunda, hep boş, eğlence, dünya zevkinin ardına düşüyorlar. Ve aralarında şöyle gizli gizli konuşuyorlar. İşte Allah'ın Resullerine, kendilerini uyaran, bu dünyanın, bu dünyadan sonra sonsuz hayatın başlayacağını, hesap gününü vereceğini söyleyen kullara diyorlar ki, işte Resul'e, Allah'tan kendilerine uyarı, uyarması için öğüt getiren Resullerine, bu sizin gibi insandan başka bir şey değil. Bu sizin gibi insandan başka bir şey değil. Artık göz göre göre sihire mi gidip uyuyorsunuz? Yani et, Allah'ın Resulleri akıl ve mantık e, hitap eden konuşmalarını, e, onları nice insanlar, kalbinde iyilik olan, iyiliğin ardına düşen insanlara öğüt vesilesi olduğunda bunlar bunu bir sihir ya da bir büyüden ibaret olduğunu e, Haksız bir iftira yoluyla söylüyorlar. Oysa kendileri çok derin bir ayrılık içerisinde olduklarını bilmiyorlar. Peygamber de, Resul de diyor, dedi, Rabbim gökyüzünde ve yeryüzünde konuşulan sözü bilir. O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Rabbimiz gökyüzünde de yeryüzünde de herhangi bir ucra köşede de üç kişinin olduğu yerde dördüncüsü Allah olmasın, beş kişinin olduğu yerde altıncısı, altı kişinin olduğu yerde yedincisi, daha az ya da daha çok kim nerede olursa olsun Allah onların üzerinde tanıktır, şahittir, her şey üzerinde vekildir. Ey iman edenler! Allah'a daima dayanıp güvenin, Allah'ı kendinize vekil edinin. Şüphesiz ve kefa billahi vekila, vekil olarak Allah yeterdir, kafidir. Rabbim gökyüzünde ve yeryüzünde konuşulan sözü bilir, o çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Onlar da dedi ki üstüne, bu gaflet içerisinde dünya hayatına dalanlar, sonsuz hayattan bir haber, o yalanlayanlar, hayır, karmaşık rüyalar diyor. O konuştuğu şeyler Allah'ın ayetlerini apaçık gerçeğe deliller olan, apaçık gerçeğe kavuşturan ayetlere onlar karmaşık rüyalardır. Hayır, onu kendisi uydurmaktadır. Bunlar uydurma. Ne kadar çok görüyoruz bu iftiraya başvuranlara. Bunlar bir takım garip, bir karışık rüyalar ve onları kendisi uydurmuştur. Hayır, o bir şairdir. O bize öncekiler, öncekilere gönderilenler gibi bir mucize getirsin. Öncekiler gönderilen gibi bir mucize getirsin. Onlardan önce diyor Rabbimiz, onlardan önce, daha önce helak ettiğimiz hiçbir memleket iman etmedi. Şimdi bunlar iman mı edecekler? İnanmak istemeyen kimse başka bir sebep, başka bir sebebe yapışır. Yani Allah apaçık mucizeler getirdiğinde de yine olan şey şu olmuş ki tarih ve bütün e, geçmiş şunu bize söylüyor. Allah da bize bunu bildiriyor. İnanmak istemeyen, e, kendini büyük gören, büyüklük taslayan kimseler zaten e, inanmak istediklerinde e, takılıp kalıyorlar. Mucizelerde apaçık apaçık mucizeler, mesela Firavun kavmi, ondan e, önce ve sonra helak olan kavimler apaçık nice nice mucizelere tanık etmişlerdir. Firavun, e, Salih kavmi mesela, onun Hud, Ad kavmi, Medyen, Medyenliler, yani hemen e, Firavun döneminde helak olmuş bir kavim, yani Şuayb Aleyhisselam'ın e, kavmi. Yani bütün deliller ortadayken kendine eziyet etmek sadece sadece Evet, e, son sözlerimizle kapatalım. Hava kapandı. Akşam e, vaktine yetişeceğiz. Diyor, onlardan önce helak ettiğimiz hiçbir memleket iman etmedi. Şimdi onlar mı iman edecekler? Biz senden önce de ancak kendilerine vahiy ettiğimiz bazı adamlar gönderdik. Eğer bilmiyorsanız bilenlere, ilim ehli olanlara sorun. Biz onları yemek yemeyen ceset yapmadık. Onlar sonsuz da değillerdi. Sonra onlara verdiğim sözü gerçekleştirdik. Kendilerini ve dilediklerimizi kurtarıp aşırı gidenleri ise yok ettik. Bakın şu ayetle tamamlayacağız inşallah. Biz size ey insanlar, biz size andolsun ki içinde şan ve şerefiniz bulunan, içinde şan ve şerefiniz bulunan, sizden bahseden zikir, bütün öğüdün, yani öğüt alacak kimse için ihtiyacı olan bütün öğütleri barındıran bir kitap indirdik. Ama insan kendisine bütün öğütleri, bütün eee, ihtiyaçlarını karşılayacak şan ve şerefini, namusunu, kendisini dosdoğruya kavuşturacak, kendisini tamamlayacak, dosdoğru, tertemiz insan olmayı öğretecek kitaptan, zikirden yüz, yüz çeviriyor. Bu, bunu başka ayetlerde görüyoruz. Biz insana, in, sizden, insandan söz eden kitap indirdik ama insan kendisinden söz eden kitaptan yüz çevirmekte. Hala, hala akıllanmayacak mısınız? Bütün bu dünya hayatı gelip geçici olduğu kesin iken Rabbimizin hidayeti, nuru apaçık ortadayken, gerçeğe kavuşturuyor iken, buna sayısız sayısız nice tanıklar var iken hala kendinize yazık etmeye, bu dünyanın boş işlerine, hiçbir karşılığı getirmeyen işlere, oyun eğlenceye dalmaya devam edeceksiniz. Ne kadar kötü bir değişim. Rabbimize döneceğiz. O gün hepimiz bütün yaptıklarımızı karşımızda bulacağız. Kitabını oku diyeceğiz insana. İnsan, sen kendin hesap görücü olarak kendi kendine yetersin. O halde soluğumuz daha devam ediyorken, daha vaktimiz varken Rabbimize dönelim de gerçek kazancı onun katında arayalım. Selam doğru yola uyanlara olsun. Allah'ın rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Şöyle kapatalım. Görüşmek üzere.